Ne bu ne lan? Sunshard. Sunshard dediğiniz bu mu? 55 AP'si var. Bunun düşük AP'si varmış. Neden bu kadar pahalı? Dur. Eşyayı yükselt. Priest'lerden başlayalım. Hop. Şunları da çeker misin? Çekmem kanki. Niye çekeyim ya? Spin Axe yaramaz kanki. Elimdeki silahlar daha kuvvetli ondan.
Vay partiye adam var.
Şimdi şu Priest'lere devam edeceğim de. Geldi mi bu artı 2 buraya? Burada artı 5 var bir tane. O artı 5 nasıl karışmış araya, dur. Artı 3. Onu unutmayalım. Yanlışlıkla basmayalım. Yok mu Allah'ın bir kulu şu Roko NFT Premium Ring göstersin. Kanki ben gösterecektim aslında ama şu an NFT markette bir sıkıntı var herhalde. Aha geldi lan herhalde. Dur bakayım. My NFT. Dur. Açılırsa göstereceğim sana.
Hangi müsait ya?
Şu an bir tık yavaşlık var herhalde.
He?
Sistemden kaynaklı sanırsam.
He? Nasıl satayım, silah yanlış.
Dur. Kendine gelsin, ben sana göstereceğim şimdi NFT'de.
Muhammed, Haribo, slota vursanız artık. Slot dönmüyor.
Hemen çay atıyor.
Bu sikesi var ama ben çay dağıtıyorum.
Resimler görünmüyor. Resimler de görünse. Bir yandan da upgrade yapıyorum da. Şimdi bu artı 3, bu artı 3, bu artı 3, artı 3, şunlar kaldı.
Niye canı gitmiyor içerisinde ya? Combo yapayım 1000.
Kanki görünüş değişiyor. Bir de moblara.
Altın X %10, canavar savunma atak %10.
Yani moblara karşı şey yapıyor. Bir özellik veriyor. Mesela atak ve defans olarak.
Para kalkan %10 veriyor.
Artı bir de şey kaç veriyor XP?
Altın X. Hepsi %10 altın X canavar savunma atak.
He, %10 veriyormuş. Altın yani gold. Ondan sonra XP, atak ve defans.
XP, XP canavarlara karşı.
Bunların hepsini artı 3 yaptık. Kolluk şuraydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Artı 4.
Artı 4. Şu kollukları bir bitirelim. Kolluklarımız artı 4. Ayaklık da muhtemelen aynı yerdir diye düşünüyorum. Evet, tamam. Bir F5 daha atayım şu NFT'ye. Gelirse göstereceğim bir yandan size. Yok. Bildirim sesi WhatsApp'tan geliyor kanki. WhatsApp web açık. Dur, kapattım hadi ben sizin için orayı. Normalde açık kalması lazım ama.
Ya gider mi?
Şimdi göğüs don bu değil mi? Aynen don. Ortada bir deneyelim bakalım donu. Tamam.
Olmaz öyle.
Göğsü de ortada deneyelim. Kayıpsız artı 4 yaptık. Güzel. Şimdi Cevo bir sıra söyle. 1 mi 2 mi 3 mü? 3.
Bire.
Bu neyi? Zaten tek kağıtla atıyorum lan.
Knight'ta var ya.
He.
Yine bir.
Sen patladın. Muhammed 1 mi 2 mi 3 mü?
Sensin bana atma.
2. Muhammed sen de gittin. Hüseyin?
3.
Hüseyin geçirecek bence. Aynen Hüseyin geçirdi. Söyle lan bir daha Hüseyin, bir hak daha kazandın.
Tekrar 3.
Ebenin.
Pat arkadaş ya.
Rahat
Aferin lan, söyle bir daha.
1.
Siktir, alçak yandı. <laughs> İbo sen söyle.
Biliyorsun benim küfür geliyor sadece.
<laughs>
Bir.
1.
Yok bir.
İbo direkt patladım. Bir de ben geçireyim dur.
Değil mi?
Oyna. Ha benimki de patladı. Artı. Lan bir tane artı 6'yı artı 7'ye attık herhalde yanlışlıkla.
Vay be.
Bir tane vardı.
Diyor ki yanlış kağıda at. Bak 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 bunu istiyor senden. Hadi bak.
Ne unique istiyor ya?
Bak Demirci'nin upgrade kısmına baksana.
Artı 5. Ha, peki bu?
Yanlış basıyor öyle.
Ama bunlar Priest dandik ya. Bunu da yakacağım.
Yok yapma.
Yaktım, bana ne? Ha geçti bak.
Asas falan yapma. Ne yapıyorsan.
Dur o zaman sana bir Priest çitin set yapayım.
Yapma bana çift set bir ihtiyacım yok.
Artı 5 oldu lan. Artı 6 atacağım işte.
Tamam at. Tamam.
Ha 50 bir tane artı 6 çıktı. Sana bir 50 daha basayım artı 6. Bir tane de bot basayım artı 6. Temiz. 3 tane artı 6 çıkardık. <clears throat>
Yani aynı itemler. Mehmet var.
Mehmet de var ya. Şimdi şu Rogier çitinleri basalım.
Abi Rogue'lerin hepsi yanar biliyor musun?
Yok iki tane Priest var ya, iki tane Priest de kullanabilir. Eğer bankadaki artı 6 çitinlerden fazla varsa atarım zaten 7'ye. Bekletmem yani. Bunları basalım. 7'ye basıldığında takas oluyor mu? Var mı lan öyle bir şey takas edilemez diye artı 7'de?
Aynen 7'de takas edilemeyebilir.
Ciddi misin?
Tabii. 7 sonrası mıydı? 7'de miydi? Takarsan ama pardon. Sanırım 7'de takarsan şey yapamıyorsun, satamıyorsun.
Üstüne giymemen lazım. Üstüne giyersen kilitleniyormuş. Ha tamam canım, üstüme giymeyeceğim. Zaten trade edeceğiz. Vereceğiz Priest'lere falan. Sanırım çitin kanki. O şey için ya, muhtemelen ileride Power Up Story'e bir şey gelir.
Yok gelmeyecek.
Gelmeyecek mi?
Hayır.
Hı.
Bence bu Priest'i kim aldı?
Efendim.
Neresi?
Şimdi artı 2 yaptık. Artı 3 yapalım.
Cebo. Şu an kaç para yedim söyleyeyim mi sana? 2 4000 TL yedim şu an upgrade'de. <laughs> Değil mi? 1 GB 2000 kanki. Artı 3. Artı 4'e dandiklerle atabiliriz de. Dur 50'likleri atacağım. Yok önce bot dur. Bot. Aa bu artı 1 kalmış. Bunlara basmadık mı biz? Bu arada kaynamış. Ramazan'dayız lo. Aa bu patladı.
Silahlara bassaydı bize lazım ya.
Tamam atarız ya. Dur sırayla.
Ne lazım ya?
Evet, tamam ama onları basarken bir taktik strateji bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ne bileyim <laughs> bakacağım trinasına bakacağım, bu ıvırına bakacağım, zıvırına bakacağım.
Yine alınmıyormuş.
Kaç tane artı 4 oldu? Bunu da basayım. Dur şu common scroll'ları alalım. Artı 3 şunları da basalım. Bunu burada basalım. Şimdi artı 4. Şunları taşıyabiliyor muyum buradayken? Taşıyamıyorum. Artı 3, artı 3, artı 4.
Yine oyna artık.
Ay taç şu pedlerle göğüslükler geçerim varım. Geçmedi bu. Bir tane aynı yerde basmayacağım ya. Aynı yerde dur göğüslük basacağım ve bir de basacağım. Artı 4'e. Roge'leri şeyle atacağım ya. Artı 5'e. Epic'le atacağım.
Epik'ten bizi. Hayır, Romeo çok önemli değil. Mario çok önemli.
Tamam Warrior'ı zaten öyle atacağım.
Çok fazla var.
Bu yandı. Bu 5. Hüseyin sana bir artı 6 çıkartamadık lan.
Olmaz ya. Hangisi artı 5?
Bir tane sadece 50 geçti artı 5'e. Söyle lan kaça koyayım? Dur. Lan elimi niye tutuyorsun?
Biliyor, biliyor, biliyor.
<laughs>
Bir yakalasana.
Ha girdi.
Hüseyin mal amına koyayım diyen bana.
Bilmiyorum ki.
Anlayın.
Muhammed slot söyle 1 2 3.
Beni bir mod yapsana.
Dur bekle.
Mal diyen kime demiş?
Yaptım herhalde. Oldun mu mod?
Yorgunist. Tamam bak.
Tamam.
Amına koydum. 3 tane yorum yapmış. 3'ü yorgunist. Çekilişe girmiş, sonra da mal amına koyayım yapmış. Mal oğlum mal.
Cebrail abi.
Evet.
Bak bak benim Discord'da.
Ha kafalık gitmiş lan. Artı 5 artı 5 artı 5. Hüseyin artı 6 çıkması lazım buradan sana 2 tane. Biraz bekleyeceğim dur. Trina satışı yokmuş kanki şu an. Normalde var da olsaydı Trina ile atacaktım, direkt geçecektim ya. Uğraşmazdım yani.
Bir denesin de bence yok.
Fahrettin'e söyle. Fahrettin orada mı?
Ne diyecek şimdi?
Ha Roko Token'le bir denesin o.
Artı atayım Fahrettin'e. 6'ya dene istersen. Allah yine
Sohbete ilk kez katılıp bunu mu yazdın kardeşim? Gerçekten. Seni tebrik ediyor ve hayatında başarılı olmayacağını bildiğim için böyle bir şey dilemiyorum.
Enes bana bir modluk versene. Ben de chatle biraz
Aa bu yandı. Aleykümselam kanki, hoş geldin.
Bak Fahrettin'e ver, Mikail'e ver.
Dur vereceğim.
Birini gidelim.
Oğlum Rogi'ye geçmiyor ya. Bu nedir? Ha geçti lan bir tane. Çok şükür.
Sen söyleyince var ya. Hepsi altı mı oldu bunlar?
Ha bunların hepsi 6. Dur bir bankaya gideceğim şimdi.
Bir tanesi STR basan, ondan sonra değer değmez altı basan. Bilgi.
Dur STR scroll almıştım zaten üzerime, dur.
Varıyor basman lazım nasıl?
Allah Allah.
Tamam warrior'a basacağım. Oğlum banka neredeydi? Benim burada hep kafam dönüyor ya. Dur. Şurası giriş. Burada bir yerde olması lazım banka. Burada değil miydi?
Sen şimdi yukarı çıkacağım.
Buraya.
Dümdüz git bak karşıya. Aynen.
Ay. Yok. Sadece girişler kafamı döndürüyor kanki. Şu artı altıları ayıralım şimdi şuraya. Banka. Bunlar artı altı olanlar. Warrior'da artı altı var. Ha, bak dur şuna bir setlere basıp deneyeyim ben dur. Banka şu Rogue'yi de atayım ben. Şuna bir artı altı basalım. Blue Wing o ne kanki? Kanki binek falan hep diğer çarda benim ya.
Bir item yok değil mi?
Kaç STR veriyor? 7. Artı 6'sı. Üzerindeki kafalık kaç STR veriyor Muhammed?
Bende bir şey yok şu an kafamda.
Kaç?
78.
78
5.
STR 5.
Evet.
Başka bonusu var mı?
Aldı.
O daha mıymış lan?
Vay be.
Ama defansı çok düşük onun aynen.
Şey rest de veriyor ha. Holy damage rest.
Sonuç olarak normal Knight'ta da aynı sistem var. Buna
Farem gitti lan. Heh.
bizi nasıl edeceğiz?
Yine kafam karıştı bir dakika. <laughs> Beynimi sikeyim. Dur ha. Diye hatırlıyorum onu. Sanki onu karşılaştırdım işte. Bunun artı alt şeyi görev.